Weazel TV ekranlarına hoş geldiniz. Ana haber bülteniyle sizlerle birlikteyiz. Los Santos sokakları bir kez daha huzurunu kaybetti. Bu sabah Vinewood'da bulunan lüks bir kuyumcu silahlı bir soyguna sahne oldu. Olay sonrası bir doktor ve devriye polisi tanık olarak ifade verdi. Emniyet yetkilileri soygunun son derece planlı ve profesyonelce gerçekleştirildiğini açıkladı. Şimdi detayları olay yerinde bulunan muhabirimize bırakıyoruz.
Evet sayın seyirciler, ben Giovanni Santana. Weazel News ekranlarından sizlerleyiz. Şu an hastanenin önünde ilginç bir olayla karşılaştık. Birçok polis arabası bölgeye birkaç zanlıyla birlikte intikal ettiler. Olayın detaylarını öğrendikten sonra sizinle paylaşacağız. Gözlemlerimiz bir olay olduğu ve oldukça fazla yaralının oldu. Bu konuyla ilgili polis ekiplerinden bilgi alacağız. Evet efendim, tam olarak ne oldu acaba, bize anlatır mısınız?
Şu şekilde gözlemlemiş olduğunuz olay bir kuyumcu mağazası soygununun devamında yaşanan çatışmayla bağlantılı bir olay. İçeri soyan şahıslar yaptılar kırmızı bir jip. Sonrasında da tren rayı bölgesinde memurlar atış açarak kaçmayı denediler. 4 adet şahıs yaralı ele geçirildi. Haricinde başka şahıs var mı ne yazık ki bilgimiz dahilinde değil. Araştırmalarımız sürüyor şu anda.
Bize bildirilen bir olay üzerine mekanik tarafında bulunan silahçının bir paralel sokağında bir yaralanma, çatışma bölgesi olduğu ve yaralıların olduğu bilgisini aldık. Yaraları aldıktan sonra ilk müdahaleleri tabii ki olay yerine gerçekleşti. Sonrasında detaylı tedavileri gerçekleştirdik. Açıkçası biraz elek olmuşlar ama durumlar çok da kötü değildi. Bir çatışma olmuş. Kimileri sıyrıkla atlatmış, kimilerinde mermi vardı ama şu an sağlıkları yerinde. Polise teslim edildi.
Peki buradan halka söylemek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Tabii var. Adam olun, düzgün iş yapın. Teşekkürler.
Evet sayın seyirciler, Firdevs Fidanoğlu bizimleydi. Bundan sonraki haberlerde daha da detaylı bilgileri size aktaracağız. Şimdi stüdyoya dönüyoruz.
Günün sıcak gelişmeleriyle devam ediyoruz. Los Santos sahilindeki Luna Park'ta bu sabah başlatılan tamirat çalışmaları dikkat çekti. Güvenlik testlerinden geçemeyen bazı oyuncaklar nedeniyle parkın bazı bölümleri kapatıldı. Yetkililer sürecin kısa sürede tamamlanacağını söylüyor. Detaylar için sözü olay yerinde bulunan muhabirimize bırakıyoruz.
Weazel News ekranlarından herkese merhaba. Ben Giovanni Santana. Şu an İskele bölgesindeyiz.
Giovanni, Giovanni bir dakika. Bu takım elbisen yeni mi?
Çok teşekkür ediyorum sevgili Yasin. Evet, Ponsobi'den aldım.
Tarz sadece giyinmek değil, bir duruş, bir karakter meselesidir.
Los Santos'un kalbinde zarafetin ve lüksün adı Ponsonby. İster iş dünyasında, ister gece hayatında. Ponsonby giyin, fark yaratın. Şehir bir yanda Luna Park'ta sessiz sedasız onarımla uğraşırken diğer yanda patlamalarla güne başlıyor. Bu sabah maskeli kişiler bir marketi soydu. Kaçış sırasında polisle yaşanan kovalamaca şehir geneline yayıldı. Adeta aksiyon filmlerini aratmadı. Takip sonunda soyguncuların aracı infilak etti. Çevredekiler savaş alanını andıran bir manzarayla karşılaştı. Neyse ki can kaybı yaşanmadı. Ama Los Santos'a artık hayatta kalmak bile şansa kalmış durumda. Şimdi sözü olay yerinde bulunan muhabirimize aktarıyoruz.
Evet sayın seyirciler, ben Giovanni Santana. Şu anda kovalamaca şu an bitmiş durumda. Kişiler sağdan atladı, soldan atladılar. İlginç hareketler yaptılar. İşin sonunda ise cayır cayır yandılar. Şu an kişiler otobandan bir boşluk bulup o otobandan aşağı atlamayı denediler. Ama araba buna elveriş yapmadı. Şu anda kişiler arabanın içinde, polis ekipleri kişilere ilk yardım uygulamaya ve kişileri oradan çıkarmaya çalışıyorlar. Evet, bir yaralıyı şu an çıkarmış bulunmaktalar. Tek bir yaralı mı olduğunu şu an tespit edemedik. İki yaralı. Evet. Diğer yaralıyı da çıkarttılar. İkinci yaralı hala yanıyor. Evet. Şu anda kişilere şu an kişileri güvene aldı polis ekipleri. Bölgeyi emniyete almaya çalışıyorlar. Arabayı kontrol ediyorlar. Evet. Kişilerin ilk yardımlarını yapıp büyük ihtimalle hastaneye götürecekler. Şu an hayati durumlarıyla ilgili bir bilgimiz bulunmamakta. Öğrendiğimizde size aktaracağız.
Bir problem yok arkadaşlar. El Rancho bölgesinde olan market soygununa intikal edildi. Akabinde kişiler araçlarına biniş sağladılar ve bizden kaçmaya başladı. Yaklaşık 12 dakika süren kovalamacı sonucu kişiler araçları bozulduktan sonra gözaltına alındı. Şu anda tedavi işlemlerine yapılıyor. Ufak bir kaza geçirdi. Tedavi işlemlerinden sonra cezalarını uygulamak için departmana geçiş sağlayacak. Akabinde köprüden atladıktan sonra iyi ki seviniyoruz ki araçtan hemen iniş sağlamışlar ki araç öyle bir patlama. Sadece ufak sıyrıklarla atlattılar. İyi ki başlarına daha kötü bir şey gelmedi. Ama dediğiniz gibi herhangi bir şekilde ASPD memurlarının kendi açımızdan konuşmak gerekirse herhangi bir şekilde araca müdahalesi olmadı. Duman çıkmasının sebebi tamamıyla kendilerinin ara sokaklarda duvarlara çarpmasından kaynaklı.
Anlaşıldı efendim. Bilgi verdiğiniz için çok teşekkür ederiz. Ben Giovanni Santana. Olay yerine aktarıldı. Şimdi stüdyoya dönüyoruz.
Sokaklarda patlamalar, caddelerde kovalamacalar derken şimdi sırada sanat dünyasını sarsan bir vurgun var.
Lüks bir sanat galerisinde gerçekleştirilen organize bir soygun, milyon dolarlık eserin kaybıyla sonuçlandı. Üç araçla kaçan şüpheliler izlerini ustalıkla kaybettirdi. Emniyet birimleri olayı uluslararası boyuta ele alıyor. Güvenlik kameralarının kaydettiği görüntülerse şaşkınlık verici. Adeta bir aksiyon filmi sahnesi gibi ama gerçek ve güvenlik önlemleri adına utanç verici. Şimdi bu dikkat çekici soygunun detaylarını almak üzere sözü muhabirimize aktarıyoruz.
Evet, şu anda olay yerindeyiz. Sanat eseri soyguncuları içeride. Polis ekipleri bölgeye dağılmış durumdalar. Bir adet rehineleri vardı. Şu an polis ekipleri rehinenin can güvenliğini güvene almış durumdalar. İçeride kaç kişi olduklarını tam olarak bilmiyoruz. Şu an gözüken iki tane soyguncu var. Bu iki soyguncunun ellerinde silahlar mevcut. Kişileri sanat eseri soyduğu ve rehine aldıkları şu anda elimizde olan bilgiler. Ellerinde bir adet beyaz bir araba, eski tarz, biraz daha spor, eski spor yarış arabalarına benzeyen bir arabaları mevcut. Şu an bölgede 4 tane polis var. 2 polis arabası. Bakalım devamında ne olacak? Business ekranlarından herkese tekrardan merhaba. Ben Giovanni Santana. Biraz önceki olay yerinde görev yapan polis memurlarından bir tanesi de şu an yan yanayız. Şu an bize olayla ilgili detayları verecekler. Evet efendi, kendinizi tanıtır mısınız?
Dedektif Dean Rizben, Los Santos Polis Departmanı.
Peki efendi, tam olarak ne oldu? Suçlular yakalandı mı? Ne yaptılar? Zarar nedir? Mal ve can kaybı oldu mu?
Sanat eseri soygunu gerçekleştirildi. Bir adet rehineleri mevcuttu. Rehinenin can güvenliği iyi. Suçluları yakalama çalışmaları hala devam ediyor.
Polis departmanı açıklaması böyleydi. Şimdi stüdyoya dönüyoruz.
Bir başka soygun daha. Bu kez hedef yoğun saatlerde işlem yapan bir vezne oldu. İki kişi silah tehdidiyle yüklü miktarda parayı alarak olay yerinden hızla uzaklaştı. Üstelik tüm bunlar gündüz vakti insanların gözü önünde yaşandı. Emniyet birimleri olayla ilgili soruşturma başlattı. Yetkililer şaşkınlıklarını gizlemezken vatandaşlar ise benzer olayların artmasından endişeli. Güvenlik kamerası kayıtları incelemeye alındı. Kaçan şüpheliler kimlikleri henüz belirlenemedi. Detayları aktarması için sözü muhabirimize aktarıyoruz.
Olay yerinden tekrardan herkese merhabalar. Ben Giovanni Santana. Şu an kamu bölgesinde bulunan banka soygunu gerçekleştiriyor. Şu anda bir rehine, iki soyguncu, birkaç polis ve doktor ekiplerini görüyoruz. Olay yerinde şu anda elimizde yeterli bilgi bulunmamakta. Kişilerin sayısını sadece görebildiğimiz kadar ve ellerindeki silah olduğunu biliyoruz. Polisler çevre emniyeti almış durumdalar şu anda. Durumla ilgili detaylı bilgileri öğrendikten sonra size aktarmaya devam edeceğiz.
Şimdi stüdyoya dönüyoruz.
Ve şimdi sırada haftanın hava durumu var.
Merhaba Sayın Weazel News izleyenleri. Sizlerle bugünkü hava durumunu sunacağız. Ben Federal Solmaz. Pazartesi günü hava parçalı bulutlu. Biraz biranızı aldıktan sonra sahilde nemlenirken acaba yağmur mu yağacak diye düşündürten bir hava mı parçalı bulutlu geçecek. Salı günü hava tamamen kapalı bulutlu kasvetli bir hava var. Çok işten direkt eve geçilir. Çok sağda solda takılmaya gelmez. Çarşamba günü sağanak yağışlı görünüyor. İşe bile gitmeye gerek yok aslında. Ama yine gitmek zorunda, ekmek parası. Çarşamba yağışlı. Perşembe ve cuma günü ikisi de çok yağmurlu görünüyor. Çok selseli götürmez ama sıkıntı çıkartır. Silecekler belki yetişmeyebilir. Cumartesi günü gök gürültülü ufak sendeleyebilir yağmur. Ama çok da korkmaya gerek yok. Çünkü gök gürültüsüdür, olur. Pazar günü de aynı şekilde gök gürültülü. Pazartesi günü parçalı bulutlu yağmurlu. Biraz güneş sevindirse de ufak ufak üstünüze yağmur taneleri düşer. Sıkıntı yaratır ama korkulacak bir şey yok. Yaz yağmurudur der geçersiniz. Salı günü hava çok güneşli. Mükemmel bir gün. Çarşamba günü de hava yine çok güneşli. Mükemmel bir gün. Evet Sayın Weazel News izleyenleri, ben Federal Solmaz. Haftalık hava durumu raporumuz bu kadar. İyi günler diler. İzlemeyle kalın.
Bizden bu akşamlık bu kadar. Sağlıkla kalın, dikkatli olun. Ben Weazel News ekranlarından Yasin Başıbozuk. İyi akşamlar.